Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bayağı bir zamandan beri açmadığım mahzenin evi açtım. Bugün mahzendeki kümeslerimi açtım size özel. Videoma başlamadan önce bir maşallah diyelim. Bir beğeni yapalım. Abone olmayan arkadaşlar için bir abone olalım lütfen. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar bunlar bizim mahzendeki kuşlarımız. Yani biliyorsunuz benim uçum kümesim var. Damızlık kuşlarım da var. Bunlar da benim mahzendeki, yani parayla pulla ölçülemeyecek benim has öz damızlık kuşlarım. Öteki kuşlarım da aynısı, aynıları. Ama bunlar onların anaları, babaları, dedeleri. Yani asıl damızlıklarım bunlar. Çoğu yavru buradan alınıp uçum kümesine götürülüyor, orada uçuyorlar arkadaşlar. Yavruların birçoğu buradan gidiyor. Ya bizde kuş çok. 3-4 tane kümes var. Allah'a şükür kuşlar sıkıntımız yok. Dışarıdan kuşlar sokmayız. Yıllarca beslediğimiz kendi kuşlarımız. Soy olarak 2-3 soyumuz var. Dumanlarımız, göklerimiz. Maşallah oğluma. Bakın mesela bu kuş zamanında çok büyük oynadı. Kendi ispatladı. Geldi damıza çekildi. 5-6 yaşında. Çoğu kuşların babası, atası. Ben onu diyordum arkadaşlar. 2-3 tane soyum var. Şu sarıları biliyorsunuz. Rahmetli Fırıncı Mahmut abinin sarılarından. O soyum var. Gökler. Ondan sonra boz dumanlar, dumanlar, dumanlar kuyruklar. Bunların hepsi de bir soy. Bir de çok çok eski soylarımdan var. 2-3 soy kuşlar arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Boz dumanlı, göklü kanat, boz, boz yavru, dumanlı kirli. Mesela şu gök yavru daha uçuma inmedi. Birazcık yanık büyüdü. Kümeste geçenlerde ufaktan bir hastalık vardı. Çok aşırı olmasa da kuşlar böyle bir kırıldı. İlaç falan takviyesi yaptık. İlaç, vitamin. Maşallah kuşlarımız şu anda düzeldi. Maşallah aslan oğluma. Zaten kuşların arkadaşlar gördüğünüz gibi çoğu da tüyde. Şimdi kümeslere de bakacağız inşallah.
Maşallah kuşlar şu anda sağlık saatleri yerinde. Hepsi bomba gibi. Size maşallah derseniz. Bakın şu Arap dişim geçenlerde fena hastalandı. İlaç falan takviyesi yaptım. Düzeldi. Geçenlerde toparlıyordu, yürüyemiyordu. Şimdi toparlaması azalmış. Salmonella geçirdi bu da. Bu Arap dişiye de bir geçmiş olsun yazalım yani. Bakın arkadaşlar yerinde durmuyorlar maşallah. Boz dişi. Arkadaşlar bakın kuşların maşallahı bak. Bakın o boz dişinin yavrusu şu gök. Arkadaşlar bunlar efsane ya. Videoları takip eden arkadaşlar varsa bilirler. Bakın kedi de gelmiş. Git oğlum git, dokunma. Arkadaşlar bizim bu kediler de kuşlara dokunmaz. Kuşlar da kedilere dokunmaz. Geçinip gidiyorlar. Arkadaşlar çok rüzgar var. Bakın şöyle göstereyim. Bugün herhalde kuş uçumu yapamayacağız. Bakın dumanlı yavru, yeni yavrulardan. Onun kardeşi dumanlı yavru. O daha bir koyu. Dumanlı kirli. Orada kedilere ekmek, yemek falan atılıyor. Bunlar da gidip orada kedilerin yemeğinden yiyorlar. Seviyorlar öyle yemeği. Hadi bakalım aşağıya. Hadi. Git git git. Bak. Oo, alamız nasıl tüye girmiş arkadaşlar. Bakın şu orta ala. Felaket tüye girmiş. Kuş tanınmıyor bile. Gel oğlum, göküm, aslanım benim. Sanki onun bir tarafı mı kanamış? Vücudunda kan var gibi arkadaşlar bakın. Oğlum sana bir şey olmasın. Boz dumanlı erkek. Yanındaki de boz dumanlı perçemli dişisi. Dumanlı akkuyruk erkek. Şöyle şu sarı daha yavru. Bakın sarılar da onların kümesine girmiş. Onların kümesi aşağıda.
Arkadaşlar şimdi bir de kümeslerimize bakalım ne var ne yok. Biraz karanlık ama inşallah gözükür. Hava bugün bayağı bir bulutlu. İki tane yavrumuz var. Muhtemelen bunlar ne dumanlıya benziyor. Dağlı kanat, aklı ve perçem belli değil. İki yavru da burada var. Gök yavru, teki de beyaz. Bayağı bir ekran bulandı. Niye ki? Gözükmüyor. Hı. Telefon bu odaklama sorunu yaşadı. Bir yavru da burada var arkadaşlar. Daha diplerde de var. Maşallah. Sarılar buraya girmiş. Bunlar sarıların kümes değil ama kümes kümes geziyorlar. Bakın arkadaşlar sarılarımıza. Aslan parçalar bunlar maşallah. Mahmut abiden bize son kalan yadigarlar. Arkadaşlar dumanlı yavru. Bakın o da uçum çağına gelmiş. Bakın bu da onun kardeşi. Şöyle göstereyim. Bu da çok koyu bir dumanlı. Bakalım kanat ses falan var mı? Oo, kanat ses falan şakır şakır maşallah. Bu yavruya bakın. Maşallah benim aslanlarıma sağlık sıhhatleri yerinde. Geçenlerde bayağı bir kötülerdi arkadaşlar. Bayağı bir kötü oldular. Şu anda düzelmişler maşallah. Kızım nereye gidiyorsun maşallah? Acayip seviyorlar oraya gitmeyi. Bakın bu ikisi eş arkadaşlar. Şu boz duman erkek. Şöyle çekeyim. Bak bu ikisi eş. Dumanlı kirli dişi. Gökbenekli dişi. O gökbenekli dişinin eşi de şu ala. Bak nasıl tüye girmiş. Çingene gibi bir şey olmuş. Arabamız daha kendine tam gelemedi arkadaşlar.
Maşallah şu sarı erkeğe bakın arkadaşlar. Aslanım benim maşallah var. Yine bunu bir makaslamak lazım. Bu yine yerinde durmuyor. Bu açıdan çıkarsa sıkıntı. Hava da çok soğuk arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk bir hava. Bugün Ankara'da hava acayip soğuk. Şimdi yem kaplarını alalım. Yemlerini de verelim. Arkadaşlar bakın bu yavrular da hastaydı. Bunlar daha yeni yeni iyileşiyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın bunlar da mahzendeki kuşlar işte. Sizin için bu mahzende kuşları açtım arkadaşlar. Bir maşallah diyelim. Gerçekten kuşlarımız hastalıktan yine kurtuldu arkadaşlar. Bir maşallah eksik etmeyelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni yap, abone olmayı unutmayalım lütfen.